Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Alba'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yanlışlıkla <laughs> e, elim mouse'a dokundu. Normalde o e, geçen videonun sonunda kapattım. Cumartesi yazan ekran vardı ya, orada e, başlatacaktım video. Fakat mouse tuşuna tıklayınca e, burada başlattı. Hiçbir kaybınız yok. Hiçbir kaybınız yok. E, hemen devam ediyor. Sadece e, o cumartesi yazısı yok ekranda. Neyse arkadaşlar, bugün Alba'nın final bölümündeyiz. Final videosundayız. Artık Alba'yı da e, bitirip rafa kaldıracağız. Otel şantiyesi yanıyor ama aha pis Yunan senin. Paco kesin Yunan abi, bir şey diyeyim mi size? Ben bunu biliyorum. Birileri bu Yunanlar da böyle yakıp yakıp sağa sola git çıkmışlar diye ülkeden. Paco da öyle yapıyor bak. İt. Yemin ediyorum ne şeysin ya. Güvenlik için bütün çocuk... E tamam. Scooter'ımı at, atlayayım. Yakmış her tarafı ya. Ay dede, sincapı eziyordun dede. Burada bekle. Tamam. Ah. Çocuk koş. Koş. Ya bir operasyon vardı da kurtarmaya gitti dedesi. Ne oluyor? Ne oldu ya? Aha. Hareket edemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Şaka gibi ya. Oyunum takıldı. Tamam. Neyse buradan başlıyoruz. Dert değil. Dedeyi geçtik, yürüyemedik dedede. E tamam, hadi buradan başlayalım. Ah. Ne dilediğine dikkat et. Alba. Ne oldu? Aa bak böyle bir yer varmış. Ben de görmemiştim burayı. <laughs> Tamam hadi hadi. Tamam hadi yürü. Tamam. Vallahi yardım çığlığı geldi dedeciğim, üzgünüm. Alba'nın gitmesi gerekiyor.
Evet, şimdi düzeldi. Dedeye geçtim. Alba.
No, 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 cantava la mare. No, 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 fillet
Bu arkadaki müzik nedir ayıptır sorması?
tanca els ullets, vida meua. Tanca els ullets, tanca via.
Ya bizim eve nereden gidiliyordu? Ha şuradan.
No,
Tamam.
el meu xiquet de soneta sa mare la dormirà.
Abi bu müzik ne? Ne oluyor ya? Ayrıca yangın durdu mu? Nereden gitti? Tamam dur.
Li farà una dormideta
Çantası burada.
que durarà tota l'esprà.
Tamam gördüm bunu, çekil.
No,
Bir şey diyeceğim, bu çok tatlı bir oyun. Sonu böyle bitemez değil mi?
no, cantava la mare.
Saçmalamayın. Ay! Kızım ya, yüreğimize indirdin. Evet, sonu öyle bitemez. O telefonunu düşürmüşsün. Ulan bücür. Çok tatlılar. Ya. İberbaşa.
Evet. Yangın kontrol altına alınmış. Eve gidelim hadi. Ulan Paco inşaat. Günün ilerleyen saatlerinde. Viva la fiesta. Ha, pardon, tuşa basmam lazım. Iy, yine gelmişiz bunun yanına ya. Başardık değil, ben başardım canım. Yaptığın hiçbir şey yoktu senin. Ya bence de artık şu ye-, yemin ediyorum. Hayır, hiç hiç özlem, hiç işim olmayacak. Aa, festival vardı, hadi. İğrenç mi? Nesi iğrenç ya? Dans ediyorlar işte. Bu niye benden daha hızlı? Wow. Vallahi başlamışlar. Buradayım, evet. Hayır, duralım. Salak ya. <laughs> Allah'ım. <laughs> Wow. Biz dans edemiyor muyuz? Ya hadi gidelim. Evet, çok yoruldum. Aa. Hadi bakalım. <laughs> Patlatmayın şu havai fişekleri ya. Nefret ediyorum şunlardan. Bütün kuşları tarı. Yemin ediyorum oyunun boyu oyun boyunca ne kadar kuş kurtardıysak şu an bir o kadar da katlettik ha. Bu biyoloji çeşitliliğini korumak üzere sana ilham verdiyse bu muhteşem kuruluşlara göz atabilirsiniz. Ha.
Peki. Oğlum patlatıp durmasanız da şunları. Aa vallahi iki katını falan öldürdük kurtardığımız kuşların. Neyse. E, bitirdik. E, on dakika oldu video, hatta dokuz dakika falan oldu. on dakika. Ne yapacağız? Bunu bir önceki videonun sonuna mı eklesem? Neyse ya, bu da böyle olsun artık. Ne yapalım? Bunu da on dakika olarak atarız artık YouTube'a. Ve bitirdik. Evet. Bir videoyu daha, bir oyunu daha rafa kaldırdık arkadaşlar. Artık Alba'yı da e, rafa kaldırdık. Oyun açıkçası çok tatlıydı, çok güzeldi, çok iyi ilerledi. E, ve gerçekten şöyle söyleyeyim, uzun zaman sonra oynadığım en tatlı ve en huzurlu oyunlardan bir tanesiydi. Özellikle o kuş sesleri, e, deniz sesleri falan o kadar güzel yapılmıştı ki. E, Ines'in salaklıkları yüzünden biraz delirsek de e, <laughs> şey yapmıştık. Bu ne diyor? Tebrikler, oyunu tamamladın. Şimdi adayı iz-, istediğin gibi keşfedebilir ve tamamlamadığın görevleri tamamlayabilirsin. Ha, kuş arayalım mı? Neyse, gerek yok. Gerek yok ya. Bitirdik. Oyunu bitirdik. O zaman arkadaşlar, eee, dediğim gibi artık Alba bir yaban hayatı macerasında rafa kaldırdık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve özellikle bu oyunu, bu seriyi beğendiyseniz, eee, beğeni tuşuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkında veyahut da çekmemi istediğiniz oyunlar hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca hemen şunu da söyleyeyim. E, yorumlarda yazdığınız oyunları arkadaşlar elbette ki oynayacağım. E, sadece şu an pek fazla vaktim yok. Eldeki oyunları bitirmeye çalışıyorum. Daha öncesinde videosunu çektiğim kanalda devam eden oyunları bitirmeye çalışıyorum. E, size tabii sonra başlamışım gibi gelebilir bu oyunlar ama e, yani stok video yaptığım için, e, elbette ki şu an pek açıkçası zaman, e, video çekme zaman fırsatı bulamıyorum. Ancak bugün oturup çekebildim. Ee, hani o yüzden hiç merak etmeyin. Ee, istediğiniz oyunlar gelecek. Raft istiyorsunuz, o gelecek. Ee, ondan sonra Slime Rancher falan görmüştüm bir ara. Onlar da gelecek. Ee, yorumlara yazdığınız bütün oyunlar gelecek. Ama elbette zaman bulduğumda çekeceğim hepsini. Neyse, çok fazla biz de lafı uzatmayalım. Ee, farklı oyunlarda, farklı videolarda ve yepyeni hikayelerde görüşmek dileğiyle diyorum. O zaman hepiniz kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.